Evet arkadaşlar, bugün Ramazan'ın yedinci günündeyiz. Ben bugün çok hastayım arkadaşlar. Hasta hasta oruç, oruç tutuyorum. Arkadaşlar gece sahura kalkmayı, sabah sahura kalkmaya çalıştım ama çok zorlandım arkadaşlar. Kalkamadım. Evet arkadaşlar, bugün Ramazan'ın yedinci günündeyiz. Ben bugün çok hastayım arkadaşlar. Hasta hasta oruç, oruç tutuyorum. Arkadaşlar gece sahura kalkmayı, sabah sahura kalkmaya çalıştım ama çok zorlandım arkadaşlar. Kalkamadım. Yok yani oruç tutuyorum ama ilk bir yirmi dakika kalkamadım arkadaşlar. Hem hastayım arkadaşlar, hem yorgunum. Evet arkadaşlar, şu an saat dörde on geçiyor. İftara kaldı üç saat arkadaşlar. Bir de saat dokuz onda arkadaşlar kalktım. Hastaneye gittim. Rapor aldım. <laughs> İlaç milaç aldım, geri geldim. Arkadaşlar bu Instagram, Twitter, Facebook hepsi beni çıldırtacak arkadaşlar. Lütfen rica ediyorum o yetkililere, özellikle arkadaşım kastım mı yapıyorsunuz, bilerek mi yapıyorsunuz, milletin hani şeyle sinir uçlarımı oynamaya çalışıyorsunuz. Niye özel, özellikle Ramazan'da çıkıyor bu yemekler arkadaşlar? Ya Instagram'ın her yerinde yemek çıkıyor. TikTok'un her videolarında yüzde doksanı yemek, şerbet, o carçurt, yeter artık yapmayın. Canımız çekiyor canımız. Allah'ım tutacağımız oruçları kabul eyle ya Rabbi.